Merhabalar, kanalıma, Elif'in Lezzet Evi'ne, mutfağıma hoş geldiniz canlarım. Ne yaptım ben? Şurada biraz hazırlık yaptım önceden. Çünkü iftara az kaldı. Şunlar arkadaşlarım, 2 adet havuçlarımdan 2 adet patateslerimi şu aparatımla ben şöyle doğradım. Daha şekilli olsun diye bu şekilde doğradım arkadaşlarım. Burada 2 adet havucumla 2 adet patatesim var arkadaşlar. Burada yarım adet soğanım var. Onu da hemen şöyle fazla ince olmayacak şekilde doğrayacağım arkadaşlarım. Fazla böyle kuzu dişi yapmayın. Normal yapın. İçinde gözüksün. Zeytinyağlı kereviz yapacağız arkadaşlarım. Bunu da doğradım. Şuraya yan tarafa tabağımın içine alayım ben bunu da. Şimdi ne yapacağım? Kerevizlerimin burada bir adet orta boy kerevizim var arkadaşlar. Bunu da doğrayacağım ben şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar. Kerevizlerimi de doğrayacağım. Tabağıma alacağım. Evet, kerevizlerimiz hazır. Bu şekilde orta boy bir tane kerevizim var benim. Doğradım. Arkadaşlarım, bu da hazır. Bunu da yana alabiliriz. Şimdi kerevizimin sapları var, yaprakları var. Onları değerlendireceğim. Şöyle biraz kenardan alacağım. Şöyle incecik kıyacağım kerevizlerimin saplarını da. Bunlar da bana lazım. Acayip güzel lezzet veriyor zeytinyağlımıza. Asla kesinlikle atmayın. Sebze çorbanıza koyun bunu. Mükemmel bir lezzet, mükemmel bir tat ve çok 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 aşırı vitaminli. Kerevizlerin saplarınızı atmayın arkadaşlarım. Arkadaşlarım, kereviz saplarımı da doğradım. Evet, neyim var arkadaşlarım şimdi burada? Kereviz saplarım var. Yeşilleri, kerevizin yeşil kısımları. Bir tane orta boy kerevizim var. Onu da doğradım. Burada 2 adet havuçla 2 adet patatesim var. Onu da doğradım arkadaşlarım. Burada da şöyle orta boy bir tane soğanım var. Onu da doğradım. Bütün malzemem bu kadar arkadaşlarım. Şimdi hemen pişirmeye geçeceğim. Malzemelerim bunlar. Evet canlarım. Ben buraya 2 yemek kaşığından azıcık fazla zeytinyağımı aldım. İçine soğanımı katacağım. Bir orta boy soğanımı kattım. Hemen arkasından havuçlarla patateslerimi katacağım. Acayip kolay bir yemeğimiz olacak arkadaşlarım. Açayım altını şöyle. Bir adet soğan, 2 adet patates, 2 adet havuç. Yağımı, zeytinyağımın içerisine kattım arkadaşlarım. Şimdi içerisine kerevizimi de kattım arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. Tuzunu da şimdiden katabilirim.
Evet, şimdi kerevizin yapraklarını da koyacağız arkadaşlarım. 2 adet kerevizin yaprakları. Bunları da kattık içine. Şöyle bir döndürelim. Şimdi benim kerevizlerim sotelendi. Suyunu vereceğim. Suyunu ölçmeden vereceğiz arkadaşlarım. Sizin malzemenize bağlı yani. Ne kadar su koyacağınızı siz karar vereceksiniz. Ortalama ne kadar şöyle suyumuz sebzemizin üzerine geçecek kadar sıcak suyumuzu veriyoruz. Kesinlikle sıcak su olması gerekiyor. Sebzelerimiz sertleşmesin arkadaşlarım. Bu şekilde. 2 bardak koydum ben. 2 bardağım yetmedi. Şöyle bir yarım bardak daha koyacağım arkadaşlar. Hatta tümünü koyacağım. 3 bardak. 3 su bardağı su koydum içine. Şöyle bir karıştıracağım. Pişmeye bırakacağım. Normalde 15 dakikada pişmesi gerekiyor. Kontrol edersiniz arkadaşlarım tuzunu. Yarım limon suyu, 1 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta sarısı. Bunları çırpacağım. Bir bardak içine ılık su koyacağım. Benim kereviz, zeytinyağlı kerevizim, havuçlu kerevizim hazır olmak üzere. Burada terbiye hazırladığım terbiyemi içine vereceğim arkadaşlarım. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım çok çabuk pişti. Şahane bir lezzet oldu. Görüntüsü bambaşka mükemmel. Rengarenk. Beyazı var, sarısı var, turuncusu var, içinde yeşili var. Şu şekilde mükemmel bir yemeğimiz oldu arkadaşlar. Bir iki dakika daha böyle pişmesi gerekiyor arkadaşlarım. Ondan sonra servis yapıp size göstereceğim. Benim yemeğim pişti. Kapatacağım altını 10 dakikada, 15 dakika, en fazla 15 dakikada pişti. Saate bakmadım ama pişti yemeğim. 10-15 dakika arası pişiyor. Şimdi servise geçelim arkadaşlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Ne yaptık? Bugün kereviz yaptık. Bakın nasıl şahane bir lezzet. Buram buram duman üzerinde. Havuç, patates, kereviz, içinde kerevizin sapları, bol limonlu. Bu şekilde arkadaşlarım. Kereviz yemeği yaptım sizler için. Afiyet olsun bizlere. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlarınız olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere arkadaşlarım. Hoşça kalın canlarım.